Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz ile karşınızdayım. Köy binası on yediye geçiş videomuzun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Vallahi balına düştüm bugün. Bir kupayla efsanelikten aşağıya düştüm ve ganimeti full artı full doldurdum. Bayağı bir ganimet kastık. Ölü köyler bulduk Titan Ligi'nde. Güzel bir şekilde altın iksir kara iksir depomuzu fullledik. Sonrasında klan kalemizde altın iksir kara iksirimiz var. E, dört x yıldız bonusumuz var. Onları da alacağız. Yine bayağı bir dolu dolu bir e, yükseltme videosu olacak arkadaşlar. Çırak inşaatçıyı kullanarak Minyon Prensi çıkarttık şimdi. Hem kahraman yükseltmesi yapacağız hem de altın iksiri mümkün olduğunca en iyi yerlerde kullanmaya çalışacağım. Emeğe saygı diyorum. iki saniye izleyip like atarak hem kanalıma bir videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Yazıp destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek yükseltme bölümümüzün ikincisine başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak Minyon Prensi yetmiş ikiye atacağım. Şöyle seriden yetmiş iki Hero kitabını kullandım. yüz yetmiş altı bine tekrardan atıyorum. Bir Hero kitabı daha kullandım. Şimdi oradaki Hero kitaplarını aldık. Altın biletteki dursun. Şuraya geliyorum. Buradan beş yüz elmasa bir Hero kitabı daha satın alıyorum. Şimdi otuz iki bin kara iksirim var. Bu çöpe gitsin, sıkıntı değil. Hemen geliyorum. Kara iksir depomu bir kez daha doldur diyorum. Tekrardan geliyorum. on altı milyon dört yüz bine koruyucuyu attım. Hero kitabıyla bir daha bitir dedim. Sonra geliyorum. Buradan bir hero kitabı alıyorum. Tekrar geliyorum. yüz seksen bine. Bunu tekrar gönderdim. Hero kitabıyla bir daha bitir dedim. yüz seksen dört bine bir kez daha gönderdim. Her şeyin kitabıyla değil. Şimdi onu farklı yönde kullanacağım. Hero kitabını bir daha aldım buradan. İnşaatçı ile işim var daha. Buradan yetmiş beş level yaptım. Minyon Prensi. Bir adet her şeyin kitabı var arkadaşlar. Çoklu okçu kulesini max leveline gönderdim. Her şeyin kitabıyla bitir dedim. Hazineyi bir toplayayım.
Hazineyi de topladım. Ganimet arabasını da alıyorum. Hem dört x yıldız bonusunu aldım hem de güzel bir ganimet bulup üçleyip geldik. Köyü şurayı da topladım. on milyon sekiz yüz bin klan kalesini topla dedim. İksirin hepsini duvar yükselteceğim arkadaşlar. Buradan devam edelim. En son dokuz tane duvar basmıştım. Bu onuncu duvar. Bu on birinci duvar. dört dokuz yüz bir tane daha saldırı atar. İ-, İksiri o şekilde kullanırım. Aynı zamanda şöyle bakayım. En yakın inşaatçımız bir gün yedi saat sonra çıkacak. Bu inşaatçıyı yolcu edeceğim. Bunu beklerken de depoları tekrardan dolduracağım arkadaşlar. Depoları erken doldurursam yeşil taşla bitir derim. Tekrardan inşaatçıyla depoları sıfıra indirip tekrar yeni işine inşaatçıyı yolcu ederim. Seri seri köy binası on yedide ilerlemeye devam ederiz birlikte. Hemen güzel bir köy bulayım. Bu sefer birlikte saldıralım. Güzel bir ganimet buldum arkadaşlar. Hem neyle saldırıyorum, nasıl alıyorum, onu da görün istedim. Birlikte saldıralım istedim bir tane. Şuradan direkt hero yürütsem. O şifacılarım çıkmamış. Neyse. Gerek yok. Hero'larla zaten çoğunu alıyorum ya. Şifacıları almayı unutmuşuz. Bu tarafa gel. Kartal topu yok ya. Çok rahat ya. Şurada rakip kralı alalım. Yan duvar açıyor. Sıkıntı değil. Sen bir iki saniye dur ya. Çok hasar verdin. Sen de dur. Kralın özellik. Şampiyon. Bir öfke daha. Şurada bir buz daha. Kraliçenin özellik. Bir buz atıyorum diye şampiyon şey attım ya.
Buz atıyorum diye öfke attım binaya. Çok rahat üçleyecektim var ya. Bina da indi. Binayı donduramadım. Binayı dondursam çok rahat bir şekilde burası üç yıldızdı. Hala alabiliriz ha. Barbarlara bak. Bir dakika var. Hadi. Dede biraz daha dayan. Hadi lan dede. Seken top vuracak ya. Neyse sıfıra sıfır indirdim ya. Önemli olan ganimetti. Bu ihtiyacım yok zaten şu an. Güzel. bir milyon dokuz yüz otuz dört bin, bir milyon sekiz yüz kırk altı bin, on bir binde kareksir. üç yüz yirmişer binde bonus. Titan bir liginin güzelliği burası işte. Bonus aldığınızda mükemmel ganimet oluyor totalde. Şuralarda topla. Şimdi hemen bir duvar daha. Güzel. Kral attım çıktım arkadaşlar. Son kalan çoklu okçu kulesinde yükseltmeye gönderiyorum. Artık bunların şarjlarını sonra hallederiz. on iki gün dokuz saat. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir gün sekiz saat sonra da buradan inşaat çıkacak. Bunu tekrardan üçüncü seviyesine göndereceğim. Büyük kitabı. Engel kürekleri var. beş tane. Bunları yeşil taşa çevireceğim. Tüccara ne zaman kahramanlar kitabı gelirse onu alacağım. Klan savaşlarına da girdik. Klan savaşlarından da ganimet gelecek. Onları da üçüncü bölümde kullanırız arkadaşlar. Böyle adım adım birlikte ilerleyeceğiz. Bu videoluk bu kadar. Yükseltebildiğim kadar yükselttim. Güzel paket gelirse dükkandan satın alır. Öyle o şekilde ilerleriz. Bu videoluk bu kadar, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Güncel Clash of Clans videolarını da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Dükkandan beğendiğiniz paket varsa altın bilet falan alacaksanız da almadan önce içerik, içerik üretisi destekliğe ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Bol ganimetler, bol kupalar, bol savaş yıldızları. Görüşmek üzere.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.